İster lapa lapa kar, ister şarıl şarıl yağmur yağsın, isterse de bütün gecenin ayazından karlar dona kesmiş olsun, sabahın beş buçuğunda karanlıkları ürperten sesiyle sokağa girerdi, gazete diye bağırırdı. Sabahın dördünde yazı makinemin başına geçtiğim için, bu ses, bu kara, yağmura, ayaza kafa tutan bu canlı, bu pırıl pırıl ses beni yazı makinemin başında bulurdu. Gazete paralarını, akşamdan masamın kıyısına koyduğum için, bekletmez, koşardım sokak kapısına. Gazetelerimi önceden hazırlamış olurdu. Uzatır, paraları alır, saymaya filan lüzum görmeden cebine atar. Donmuş burnu buhar kazanı gibi tüterek uzaklaşırken, canlı, yaşam dolu sesiyle sokağa gene gazete diye bağırarak neşelendirirdi. Anlattığına göre, gazetelerden birinde tahsildarlık yaparken, kötü bir kadının ardından evini, İstanbul'u bırakıp İzmir'e mi ne giden babasına, annesi ilkin çok kızmışsa da, sonraları, ne yapalım, bizden daha iyisini bulmuş olacak, uğurlar olsun deyip kolları sıvamış. Karaköy'deki bir eczaneye girmiş, görevi, boş ilaç şişelerini uzun tel saplı fırçalarla yıkamakmış. Bir, beş, on, yüz, bin şişe değilmiş ki. Belki on binler, belki de yüz binlerce. İsteyeni olsa haminnesi hemen evlendirecekmiş onu. Ama yokmuş isteyeni. Bir gün kendi kendine, şimdi herkes güzel kadın alıyor demiş. Benim gibi kara kuruyu kim ne yapsın? Haminnesi Tahtakale'de, tuzcuda çalışıyormuş. Annesinin eczaneden kazandığıyla kıt kanaat geçiniyorlarmış ama şu son zamlar olmasa. Çaresiz, okulu beşten bırakıp, annesiyle haminnesinin kazançlarına bir şeyler katabilmek, hiç olmazsa üç yaş küçüğüyle kendisinin okul masraflarını çıkarabilmek yolunu tutmuş, gazete satıcılığına başlamış. Okumak istiyorum ağabey. İlkokulu, sonra ortayı, daha sonra da liseyi bitireceğim. Liseyi belki de yatılı sınavını kazanıp parasız okurum ama mutlaka okuyacağım. Kardeşim de ben de babamıza benzemeyeceğiz hiç. Kardeşim diyor ki, o zaman babam ihtiyar olur. Saçı sakalı akpak, elleri fitreye titreye gelir yalvarır. Acır mıyız? Mevsim bahara dönmüştü ama gene de çok soğuktu. Sen ne karşılık verdin kardeşine? Omuz silkti. Acımak lazım ama olmaz ki. Anneme sordum. Canı çıksın dedi. Haminnem ateş püskürdü. Fakat olmaz dedim kardeşime annemle haminnemden habersiz. Sabahın erken saatinde kalkıp koşuyormuş gazete bayisine. Bayi ana baba günü, kendi gibi o kadar çok okullu çocuk varmış ki, bayi gazetelerini nazla veriyormuş. Daha kötüsü de gazeteleri alırken bayiye kapora vermek. Babamın bir arkadaşı vardı. Sabir Bey amca, ona gittim. Annem duysa öldürürdü. Hele haminnem, ona da içerliyorum. Varsa rahmetli kocası, yoksa rahmetli kocası. Kocası yani dedem polis miymiş Atatürk devrinde, komiser mi, karakalem bir resmi var haminnemde, kırpık bıyıklarıyla iri yarı bir adam. Babam zayıftı.
Güya torunlar çokluk dedelerine çekerlermiş. Nerede? Benim de Şadan'ın da bileklerimiz ipince, insan bol bol yemezse, değil mi ağabey? Karne zamanı birkaç gün gelmedi. Meraklanmıştım. Sınavlar sırasında olduğu için, belki de sınava hazırlanıyor demiştim. İyi düşünmüşüm, geldi pırıl pırıl sesiyle, öksürüyordu. Kusura bakmayın ağabeyciğim, dersleri hazırlıyordum. Gece yarılarına kadar çalışıp, sabahleyin de erkenden uyanmak fena yordu. İki gün aksattım. Dilber Hanım öksürük için bir ilaç yazdırdı ama nerede? Niçin? beş yüz otuz kuruş be ağabeyciğim. Aklıma bir şey geldi. Ben sana bu parayı versem? İçlere çökük gözleri, fırlak elmacık kemikleri, solgun derisinin donukluğuyla yüzüme öyle bir baktı ki, öksürük ilacını al diye. Anladım ama siz benim neyimsiniz? Karşılığında benden ne isteyeceksiniz? Kötüye yormuş olmasından korkmuştum. Haminnem, aman yavrum, kendinize dikkat edin diyor. Pöh, onun demesine ne lüzum var? Çocuk muyum ben? Ona, gerekli beş yüz otuz kuruşu bir şartla vereceğimi söyledim. Şartım şu, bunu, bana verdiğin gazetelerle ağır ağır ödersin, oldu mu? Az önce öfkeden değişen hırçın yüzü yumuşamış, durulmuş, çocuksu halini almıştı. Şimdi oldu dedi. Benimki yardım. Bakıyorum okuma hırsı var içinde. Okuyup adam olma hırsı. Hoşuma gitti. Mesele bu. Gözlerini yüzüme çevirdi. Doktor olacağım ağabey dedi. Bizim mahalledeki kör, topal, inmeli, sızılıları tedavi edeceğim. Hem de parasız. Parayı verdim. Aldı yıldırım gibi uzaklaştı. Sokağın başından gazete diye bağıran cılız sesi geldi. Günler geçiyor. Her sabah saat gibi geliyor. Gazetelerimi verdikten sonra ekliyordu. Üç lira kaldı borcum ağabey. Sonraları borcu iki liraya indi. Bir liraya, daha sonra da elli kuruşa, en son gün gelir. İki gazetemi verirse borcunu ödemiş oluyordu ki, gelmedi. Şaştım. Neden gelmemişti? Elli kuruşumun üstüne yatabileceği aklımın kıyısından bile geçmiyordu. Sakın herhangi bir trafik kazasında, sanki gerçekten olmuş gibi içim parçalanıyor. Hızla gelen bir taksi ya da bir hususinin altında kalmışçasına, kanlı bir insan yavrusunun her yanı kırılmış cesedi kafamda canlanıyordu. Günler günleri, günler haftaları, haftalar da ayları kovaladı. Unutmuştum. Bir başka çocuk getiriyordu gazetemi. Bu, ondan da cılız, ondan da üfürsen uçacak gibiydi. Onun da bir başka hikayesi vardı çocuk omuzlarında taşıdığı. Karların savrulduğu bir kış sabahıydı. Yazı makinemin başına geçmiştim. Şimdiye kadar hiç işitmediğim cılız bir çocuk sesi, gazete diye bağırıyordu. O muydu? Fakat hayır. Olamazdı. Pek cılızdı.
Penceremin önünde durmuş, ısrarla gazete diye bağırıyordu. Aşağı indim. Her günkü dağıtıcıdan almıştım oysa gazetemi. Kapıyı açtım. Kısa pantolonlu, minnacık bir çocuk, savrulan karlarla ıslanmış gazeteleriyle titreyip duruyordu. Ağabeyim kusura bakmasın dedi amca. Ne bu? Elli kuruş borcu kalmış size de. Kendisi nerede? Ağlamadı, hıçkırmadı, taş gibi, öldü dedi. Dün Edirne kapıya gömdük. Elli kuruşu uzattı sonra çekip giderken.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.